Bu videoda tarih boyunca hekimlerin üzerinde ittifak ettiği neredeyse tek konu olan az yemenin faydası üzerine veciz bir söz paylaşacağım. Hepimiz için bir hayat prensibi olması gereken ilgili söz klasik kaynaklarımızdan sadece ve sadece Ragib el-İsfahani'nin Muhadaratul Udeba adlı eserinde geçiyor. Şöyle: Kul galilen ve la tekun alilen. Şiirsel bir okunuşu var ve harekeyle bir daha okuyacağız.
كل قليلا ولا تكن عليلا.
Kul, emir fiil, ye. Galilen, az ye. Galilen burada kul, ye emir fiilinin mef'ulü. Aslına bakarsanız gizli bir mef'ulün sıfatı. Çünkü denilmek istenen şu: Kul taamen galilen. Burada şu mef'ul öğesi hasfedilerek sıfatı galilen onun yerine kaim olmuş. Devam ediyoruz. Ve la tekun, olma, kâne ile binehi. Ne olma? Ne olma? Alilen, hasta olma. Burada kânenin ismi müstetir. Gizli bir ente zamiri. Yani sen olma. Alilen de kânenin haberi olarak mansup. Bu noktada galilen ile alilen arasındaki sesletim yakınlığı kodlama için bir fırsat. Alil dediğimiz gibi hasta anlamında ve ille hastalık kelimesiyle doğrudan bağlantılı. Evet arkadaşlar, bu söze yani
كل قليلا ولا تكن عليلا.
hikmetli sözüne bir de fiyakalı çeviri yapıp noktayı koyuyoruz. Kul galilen, yediğini az ye, ve la tekun alilen. Ve la tekun alilen lafzen hasta olma demekse de bendeniz bunun yerine önce biraz cesur davranarak serbest çeviriyle şöyle diyeceğim. Yediğini az ye, hastalığa deh de ya da medikal bir sloganla az ye, sağlıklı kal.